Selam millete, tekrar birlikteyiz kardeşlerim. Traffic Racer oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi en son şu arabayı aldım. Hatta bir tane bu arabayı da almadım. Yani bir tane de şey aldım. Günlük bonus, günlük bonus açılmış. Ee, günlük bonus yedim. Şuradan yağmurluyu da aldım, görüyorsunuz. Yağmurluya bir girelim. Kaç çıktık? elli, elli yaptık. yüz elli, iki yüz. Yine vurduk. Yani yine vurduk da yani bir defa vurduk. Bu birinci. Biliyorsunuz ben uzun süredir video çekmeyi yani video çekmeyi bir zaman bulamıyorum yani. Ondan böyle böyle oluyor. dört yüz, dört yüz elli. Şimşek çarptı. Kaç oldu? altı yüz vurduk. altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz. Şimdi sekiz yüz elli yapalım bunu. sekiz yüz elli, dokuz yüz elli yapmayı istiyorum. Yapamadım. Ne dokuz yüz elli yaptım ne de, ne de bin yaptım. Evet, şimdi bin, bin elli. Şuradan yine vurduk ya. bin yüz. Zaman doldu. Kaç çıktık? Şimdi ee, bin yüz elli yıktık. Ee, bu gitti. Yeni arabamızda bir e, test sürüşü yapalım. Affedersiniz, yanlış araba oldu bu. Yani o arabayı ben kullandım. Yani bu araba değil, diğer arabayı ben kullandım. Yani sizinle bir test sürüşü yapalım.
doksan otuz iki yüz elli. Ne de iki yüz elli oldu ya bu. Efendim şuradan bir gidelim. Yanlış arabayı aldık. Buydu. Şuradan sonbahar mı yağmurlu mu? Yağmurludan gidelim. Sonbahara neden gidiyor? Efendim. Bunu da ne kadar söylüyorsa söyledim yani. Çok söyledim. beş bin otuz üç yüz otuz üçten çok yıkmayı istiyorum ama o da olmayacak gibi. Ve arkadaşlar, ee, bu da bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek, görüşmek üzere kalın. Hoşça kalın.